Konuşacağız abi. Sevgili meslektaşlarım merhabalar. dokuz on bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinde yeniden Gazi Gastroenteroloji Günlerinde buluşmak e, bilgisini aktarmak için sizlerin karşısında bulunuyorum. Bu seneki kongremizde çok daha geniş, her zamankinden çok daha geniş kapsamlı konular, özellikle genç gastroenterologlara, arkadaşlarımıza hitap edeceğimiz konulu başlıklarına karşınızda bulunmak istiyoruz. Yine çok geleneksel hale gelen ama her bir gün seferinde daha da e, e, takdir edilen canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Bizzat Gazi Üniversitesi Kliniğinde yapacağımız canlı yayınlarına otel aktarmalarda bulunacağız. Genç gastroenterolog arkadaşlarımızı yine salonda tartışmaya açık bir halde getirerek e, canlı yayında yapılan vakaları sizlerin huzurunda beraber tartışacağız. Güncel konular inflamatuar bağırsak, kolorektal hastalıklar, pankreas hastalıkları, girişimsel endoskopi ve diğer e, basic konulara değineceğiz. Her zaman söylüyoruz, son yıllarda sadece ileri endoskopik işlemlerin bahsedileceği gastroenteroloji temasından çıkıp gerçek konuların da, yani basic konuların da karaciğerinde, pankreasında, inflamatuar bağırsak hastalıklarında tartışılabileceği konu başlıklarıyla çok zengin bir kongre sizlerine kongreyle buluşturacağımıza inanıyorum. Özellikle maalesef genç gastroenterologların büyük bir kısmı, neredeyse toplam e, sayımızın yüzde otuzu e, büyük kongrelere gelmekte sıkıntı çekiliyor. Nedeni de sponsor toplantısında, yani sponsorlarını e, bu, bulamayarak bu toplantılara katılımda güçlük arz ediyorlar. Biz bu güçlüğü yenerek genç gastroenterolog arkadaşlarımızı bu kongreye çekmeye çalışıyoruz. Ve bu yeni konuları yakın bir zamanda sizlere ilan edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla, mutlu günler ve buluşmak üzere iki bin yirmi dört Şubat'ta.